Merhaba BalıkSaati takipçileri. Sevgili hobidaşlar diyorum. Melih'in yoğun isteği üzerine seriye devam ediyoruz. Söz sende.
Evet Murat abi, bugün spin'i tanıtıyoruz. Biz balıkçılar spin'de neler yaparız?
Tamam.
Sorumuzu veriyorum. Spin nedir?
Spin nedir? Çok güzel. Spin kelime anlamı spin atmaktan geliyor. Zaten spin disiplininde, spin balıkçılığında da yaptığımız atış aslında tabii biz çeşitli kamçı atışı, belden atış gibi yöntemler uyguluyoruz ama spin adı çevirip atmayla ilgili bir pozisyon. Spin daha önce birçok kere anlattık. Şimdi kısaca anlatalım. Belli boylarda iki parçalı genelde ve işte 10 gramla 40-50 grama kadar veya 5 gramla light spin bu. 5 gramla 20-30 grama kadar atışlar yapabilen kamışlarla ve bunlara uygun 2,5, 3, 4 gibi yani 3000'lik 4000'lik makinelerle ve uygun iplerle ve sahte maket balık gibi yemlerle yaptığımız bir balıkçılık disiplini.
Peki spin nerede yapılır?
Spin nerede yapılır? Çok güzel. Spin de yine ilk LRF'yi çekmiştik hatırlarsan. LRF de her yerde yapılır demiştik. Spin de her yerde yapılır ama ufak bir farkı var. Şöyle, evet spin tatlı suda yapılır. Tuzlu suda yapılır. Ama derelerde spinle çok atış yapılamayabilir. Yani o farklı bir şey. Artı tatlı suda ağırlıkta işte turna veya sudak avlarında yapılabilir ama bir testere ya da bir başka tür tatlı su balığını kovalarken LRF ile yapabileceğimiz her tür avcılığı spinle yapamayabiliriz. Ya da denizde de her yerde yapabilirsiniz ama belli dönemlerde, belli zamanlarda mesela İstanbul'da çinekop başladığı zaman, lüfer akını başladığı zaman spinle, maketlerle işte o dönemin, o mevsimin belli bir kısa döneminde 2 hafta sürebilir, bir ay sürebilir, çinekop avlarsınız. Ya da yılın her döneminde belli meralarda levrek avlayabilirsiniz. Ya da Ege'ye gidersiniz, Ege'de baraküda avlarsınız ya da zargana avlarsınız. Evet, spin de her yerde yapılabilir ama biraz daha böyle kısıtlı imkanlarla diyebiliriz. Çünkü belli havaları var, belli koşulları var, belli standartları var denizde kovalamamız gereken hava koşulları gibi.
Peki spin nasıl yapılır? Yani ben spin'i nasıl yapabilirim?
Her disiplinde olduğu gibi yine spin balıkçılığına başlayacağım zaman bir ekipmana ihtiyacım var. Spin kamış, spin makine, Ve ip. Yine aynı standart. Bu diğer tüm disiplinlerde de geçerli. İlk edinmemiz gereken kamış, makine ve ip kombinasyonu. Bundan sonra çünkü spinde 500 liraya da bir kamış makine ip seti yapabilirsiniz. 1500 liraya da 5500 liraya da. Ama yemler hep aynıdır. Yani 5000 liralık spin kamışıyla da aynı maketi atarsınız. 500 liralık spin kamışıyla da aynı maketi atarsınız. Bütçeniz doğrultusunda ve konfor, istediğiniz konfor düzeyi doğrultusunda kendinize uygun yine önce bir kamış seçiyorsunuz. Bizim gibi sektör çalışanların desteğiyle bu kamışı seçmeniz her zaman sizin avantajınız olur. Çünkü uzun ömürlü kullanırsınız. Kamışa uygun bir makine, makineye uygun bir ip. LRF ve Surf'ten farkı nedir? İplerin kalınlıkları, makinelerin boyutları. Bir de spinde teleskopik kamışlar olmasına rağmen çok önermeyiz. Genelde iki parçalı kamışlar kullanırız.
Tamamdır. Peki spin neden yapılır? Yani neden spin? Diğer disiplinlere nazaran bunun farkı nedir?
Evet. Birçok benim gibi sektör çalışanı ya da spinci ya da balıkçı buna bambaşka cevaplar verebilir. Birçok avcı. Benim bu konuda LRF ile ilgili bir cevabım vardı. Onu vermiştim başka bir videoda. Spin için vereceğim çok farklı bir cevap var. Hız. Nasıl bir hız? Şöyle bir hız. Lüfer yakalayacağız. Yemli yakalayamaz mıyız? Yakalarız. Atarız, bekleriz, balık vurur, tasmalarız, balığı alırız. Veya başka bir disiplinle de bunu yapabiliriz. Veya işte LRF'ye de yapabiliriz. Ama spin'in kendine has şöyle bir özelliği var. Balığın hızlı olduğu zamanlarda spin ekipmanıyla mesela 20 gramlık 10-12 santimlik bir maket çok iyi levrek alıyor ya da çok iyi lüfer alıyor diyelim. O lüferi gidip de başka bir işte LRF ile atarken dikkat etmek ya da yemli sörf takımıyla at bekle değil. At çek, at çek, at çek. Yani bir gecede 100 parça balık yakalayabilirsiniz. Hiç belli olmaz.
Galiba spin'in en avantajlı tarafı at çek olayı.
Aynen. LRF de at çektir ama spin belli türlerde, belli zamanlarda çok büyük bir keyif verir. Devamlılık keyfi verir. LRF'den zaten en büyük farkı budur. LRF ile, evet, LRF ile de at çeke denk gelebilirsiniz ama LRF ile bir karagöz de avlayabilirsiniz. Spinle mesela karagöz avlayamazsınız. Çünkü kullanılan yem itibariyle spin LRF ile karagöz avlayabilmeniz için belli gramajın üstüne çıkmadan suda inerken süzülen bir kurt atmanız gerekebilir. LRF spinde en az 10 gram, 10 gramlık bir jikete takarsanız o kurtu çat diye ineceği için karagöz avlayamazsınız. Ama predatör türler, turna, levrek, lüfer, güneyde barakuda gibi türleri müthiş zevkle avlarsınız.
Ya abi biliyorsun ki İstoç'ta bir bayimiz var, burada bir işletmemiz var.
Tabii. Evet.
Bazen amatör balıkçılar geliyor, yeni başlayan kişiler geliyor ve spini merak ediyorlar. Ben direkt spine başlayabilir miyim diye sorular soruyorlar. Ya bize açıklar mısın? Kimler spin yapabilir?
Çok güzel bir soru. Burada yine <laughs> benim cevabıma muhalif cevaplar doğabilir ama ben kendi inandığım ve doğru bildiğim fikirleri savunmakla ve özellikle yeni başlayanlara bunları anlatmakla kendimi sorumlu hissediyorum. Neden? Spin'e başlayabilir. Balıkçılıkla hiçbir alakası olmayan yeni başlayacak biri de yemli balığa ya da LRF'ye başlayacağı gibi ilk disiplin olarak spin'i seçebilir ve başlayabilir. Bunda teknik olarak bir engel yok. Yani ay önce biraz elim pişsin falan diye bir şey yok. Spinle başlar, spinle eli alışır, spinle tecrübe kazanır ve spin balıkçılığını sürdürür. Ama fark şu. Siz spin'e doğru zamanda, doğru mevsimde, doğru yerde başlamazsanız, doğru ekipmanla başlamazsanız bir kere balığa gidersiniz, balık alamazsınız. İki kere gidersiniz, alamazsınız. Levrek kovalarsınız, alamazsınız. Bir ay, iki ay derken dersiniz ki başlarım ben böyle balıkçılığa, balık tutamıyorum ve o aldığınız ekipmanı bir yere koyarsınız, bırakırsınız. Ben bu sebepten dolayı hep LRF ile başlanmasını ya da gidin Boğaz'da çapar ile başlayın. En azından balık tutma hissiyatını alın. Ama LRF işte bu. Gittiniz bir meraya, çinekop takımı attınız, yani yemi. Çinekop yok. Hemen değiştirin. Kurt atın, istavrit yakalayın. İstavrit yok. Dibe inen bir karides parçası atın. Yem olarak silikon parçası demeyelim. Karides yemi. Atın yerdeki işte dipteki bir kaya balığını, bir eşkinayı, bir iskorpiti. Yani balık tutma hissini yakalayın. O balığın vuruşa geldiği hissi, balığın kamışa vurduğunda verdiği hissi yaşadığınızda balıkçılık zevkiniz artıyor.
Şimdi buradaki sorularım bitti. Benim ayrıca bir sorum daha var.
Tamam. Dinliyorum.
Çünkü bu kadar soruyu sen cevapladın abi. Benim kafamda haliyle bir soru oluştu. Hatırlıyorsun ki biz bir video çekmiştik. LRF nedir?
Evet.
Ben şimdi disiplinlere baktığımda ki bundan önceki deneyimlerimde de LRF ile spin'in birbirine çok yakın olduğunu biliyorum. Yani diğer disiplinlere göre.
Doğru.
Peki bu iki disiplini geri kalan tüm disiplinlerden ayıran temel farklar, özellikler nelerdir?
Şimdi şöyle, ikisi de at çek balıkçılığıdır. Yani at çek, at çek, at bekle değil. At çek. Shore jig de at çektir ama shore jig ekipman olarak çok daha ağırdır. Ve shore jig'in yapılacağı belli yerler vardır. İşte deniz birden derinleşmeli, 100 gram jigi attığında hızlıca inerken büyük falan feşmekan. Shore jig'i kenara koyduk. Zaten LRF'ye başlayanlar, yeni başlayanlar ya da eskiden spin yapıp da LRF'ye başlayanlar ya da ilk kez balıkçılığa başlamaya karar verip de LRF ile başlayanlar 3-5 ay içerisinde spin seti de ediniyor kendine.
Ben mesela balığa giderken hem LRF'm hem spin setim yanımda olur. Herkes için bu böyle oluyor belli bir zamandan sonra. Nedeni şu. LRF'ye gittiğiniz bir merada, ha akşam Bakırköy sahile ineceğim, sırf LRF yapacağım, eyvallah. Sıkıntı yok. Ama Tekirdağ spin'e gidiyorsunuz. Levrek avına attınız, tuttunuz, bir şey olmadı. Ya hadi bir de LRF ile deneyeyim deyip spinle alamayacağınız bir balığı LRF ile yakaladığınız anlar olabiliyor. Ya da o sırada siz spin yaparken yanda birine bir bakıyorsunuz LRF ile çatır. Siz levrek peşindesiniz ama o LRF ile çatır çatır eşkina tutuyor ya da çatır çatır karagöz tutuyor. Ne yapacaksınız? LRF'niz yanınızda yoksa ayvayı yediniz. Ama LRF yanınızdaysa onu da çıkarıp hemen kullanmaya başlıyorsunuz. İşte spinle LRF'yi beraber yapmamızın ve birbirine çok yakın iki disiplin olmasının nedeni bu. Yapılış stili, kullanım tarzı, ekipmanları aynı, sadece büyüklük ve ağırlık farkları var. Mevzu bu. Bu sebeple LRF ile spin'i diğer gruplardan ayrı bir yere koyuyoruz.
O zaman biz spin'i de öğrendik.
Tamam.
Şimdi biz yine bir sağ üstte bir oylama verelim.
Şuraya mı?
<laughs> Evet.
Ya bunu da bana yaptırdın ya video.
Yaklaşıyoruz tam orası.
<laughs> Tamam, buraya oylamayı koy. Sen koy.
Yine orada disiplinler yer alıyor.
Tamam.
Orada geriye kalan disiplinlerden birini seçebilirler.
Tamam. Geriye kalanları karar vereceğiz. En son zaten bitecek. Disiplin kalmayacak. Biz ne dersek o olacak. Oylama oylama yok. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Melih'le yine bir seriye devam ediyoruz.
Cevap.
Anketteki cevaplarınıza göre bir sonraki videoyu hazırlayacağız.